Kadına şiddette yüzde otuz sekiz ile O E C D ülkeleri arasında birinci olan ülkelerimizde kadınlar sadece öldürülmüyor, yok sayılıyor, susturuluyor, yalnız bırakılıyor. Tecavüzler örtbas ediliyor, cinayetlere intihar süsü veriliyor. Failler korunuyor. Neden? Çünkü bu düzenin sahipleri kadınları hala güçsüz, hala itaatkar, hala kontrol edebilecekleri bir varlık sanıyor. Ama biz biliyoruz. Bu ülkede kadınları öldüren bireysel bahaneler değil, erkek egemen zihniyetin bizzat kendisidir. Ekonomik krizmiş, kıskançlıkmış, psikolojik sorunmuş. Aynı sözleri her dosyada duyuyoruz. Peki bu cinnet geçiren erkekler neden komutanlarını, patronlarını, babalarını öldürmüyor da kadınlara yöneliyor? Çünkü kadını kendilerinden güçsüz zannediyorlar. İşte vahşetin kaynağı tam olarak budur. Ama şunu herkes duysun. Biz kadınlar o güçsüzlük masalını paramparça ettik. Sokakta, evde, işte, mecliste. Geri adım atmadık, atmayacağız. Bir kez daha söz veriyoruz. Katledilen tüm kadınlar için adalet sağlanana kadar durmayacağız. Çünkü bu ülkede kadın cinayetlerinin sebebi çok açık. İstanbul Sözleşmesi'ni bir gecede feshettiler, altı bin iki yüz seksen dördü etkin uygulamıyorlar. Devlet mekanizmaları her geçen gün daha çürütülüyor. Ve en önemlisi bu iktidarın dili kadın düşmanı. Hatırlayalım. Anası tecavüze uğruyorsa neden çocuk ölsün? Anası ölsün. Kadın dediğin iffetli olacak. Herkesin içinde kahkaha atmayacak. Tecavüze uğrayan doğursun. Gerekirse devlet bakar. Bir kereden bir şey olmaz. Boş bırakılan ya davulcuya ya zurnacıya. İktidar temsilcileri tarafından söylenen bu sözler sadece cehalet değil, bu ülkenin kadın katillerine verilen cesaret sözleridir. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak siyah mektuplar çalışmamızda binlerce kadın yaşadıklarını anlattı. Bir kadının değil, bir halkın çığlığı var o mektuplarda. Siyah mektuplar bu iktidarın yüzüne tutulmuş aynadır. Ya o aynaya bakıp gerçekleri görecekler ya da kadınların dayanışmasının altında ezilecekler. Ve herkes şunu bilsin. Hiçbir kadın çığlığı artık bir erkeğin iki dudağı arasında kaybolmayacak. Biz duyuyoruz, duymayanlara da duyuracağız. Onlar kaçacak, biz konuşacağız. Onlar saklayacak, biz ortaya çıkaracağız. Onlar susacak, biz bağıracağız. İktidarın sonu yaklaşıyor ve biz kadınların özgür olduğu bir Türkiye için hazırız. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in de söz verdiği gibi İstanbul Sözleşmesi yürürlüğe girecek, altı bin iki yüz seksen dört etkin ve etkisiz uygulanacak.
Cezasızlık bitecek, gerçek adalet gelecek. Kadınlar omuz omuza örgütlü bir şekilde kazanacak. Ve bugün burada bir kez daha haykırıyoruz. Kadınlar susmuyor, kadınlar direniyor, kadınlar kazanacak. Katledilen tüm kadınların hesabı sorulana kadar da bu mücadele bitmeyecek. Son sözümüz şudur. Biz kadınlar şiddete mecbur değiliz.
Şiddete mecbur değiliz. Şiddete mecbur değiliz. Şiddete mecbur değiliz.
Katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.